Evet arkadaşlar, patateslerimizi de görün dedim. Evet, bunlar böyle patates. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle patatesleri görün. Patateslerimiz arkadaşlar. Kastamonular buna patates diyor. Biz patates diyoruz arkadaşlar. Görün bakalım. Olmuş mu olmamış mı? Siz karar verin. Patateslerimizi. Evet arkadaşlar, görün. Evet. Patateslerimizi görüyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorumunuzu eksik etmeyin arkadaşlar. Sizleri can gönülden çok seviyoruz. Evet, mısırlar ve fasulyeler de yan yana. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle.